Arkadaşlar hoş geldiniz yayınımıza. Canlı yayınımıza. Sette bir konser var.
Ve bunu Çağan veriyor haberini konserde. Çok güzel PR yapıyor benimle ilgili.
O zaman ne yapıyoruz? İyi ki doğdun Yağız. İyi ki doğdun Yağız. İyi ki doğdun.
Alkış.
İyi ki doğdun.
Alkış.
İyi ki doğdun Yağız. Tamam, mumsuz evet bitti.
Ve böyle
Bu kadardı.
Biz de böyle. Koyuyorum ve geliyorum.
Çakma olan var mı ya? Hoş geldin. Buyur.
Koydum.
Hoş geldin canlı yayınımıza. Yakalım mı bir üflesin ya?
Üflesin mi?
bir üfletelim ya. Üflemedim demesin çocuk.
Ama orada yapmamız gerekiyor.
Gel. Yok, şunu bir üflesin de içinde kalmasın şimdi.
Getir onu ya.
3 yaşına girdi.
Çok aşağıda o ya.
Yaşa kadar mı? Yaş kadar mı?
Ama rüzgardan olmaz ki.
Çakma atın, çakma üflesin.
Üfle buna hadi bir tane.
Hadi bir tane. Oley!
Şansı yok, şansı yok, şansı yok.
Oley!
Şansı yok.
Dilek tuttun mu?
Erdem abi.
Şimdi bir
Evet, hemen başlayalım o zaman tatlı bir şekilde. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helalleştim. Öptüm sevdim helalleştim. Yanıyorum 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 hele. Mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Hadi hemen gidek gidek. 3, 4. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek. Sizlere gelsin. Ne yapalım, sorusu olan var mı?
Çekimler nasıl gidiyor?
Çekimler nasıl gidiyor diye soruyorlar. Bizim için çok eğlenceli gidiyor çekimler.
Güzel gidiyor.
Sıcak gidiyor bir tık ama.
Ortam da sıcak olduğu için.
Evet. Güzel gidiyor.
Gayet.
Evet, bence gayet de eğlenceli gidiyor.
Şimdi ne geliyor? Hangi iş geliyor? Hangi dizi?
Toz koparan Zafer.
Zafer.
Ha, Zafer
Zafer.
Evet, Tuana'nın haberi yok ne geldiğinden.
geliyor.
Yazıklar olsun, boşuna canlı yayın açtık. Tozkoparan Zafer geliyor. Doğru mu söylüyorum?
Doğru doğru.
Evet.
Evet, çok güzel geliyor.
Çok güzel.
Çok güzel.
Zor mu diye bir soru geldi.
Çekimler yani zor olduğu dakikalar oluyor.
Yani sıcak sadece biraz.
Evet.
Ama onun dışında çok eğlenceli, çok.
Evet.
Evet.
Bence de yani.
Genelde bizi sıcak ve soğuk zorluyor.
Güzel. Zor değil.
Onun haricinde aynen öyle.
Güzel sahnelerimiz var ama. O yüzden bir sorun yok.
Bence bütün sahneler çok güzel.
Aynen, ortamda da bir sorun olmadığı için bizim için güzel geçiyor.
Evet.
Bütün sahneler Çağan için gurur vericiymiş. Bizim için de onur duyucu. Evet, mutluyuz. Ya şöyle sıcak dışında başka bir sıkıntımız yok. Ben Adanalı olduğum için çok işlemiyor bana sıcak ama yandık vallahi birkaç gündür. Ama çok mutlu çalışıyoruz.
Çok telefon var ya, 3G'ye düştü.
Enerjimiz hiç düşmüyor. Hepsi mükemmeller zaten. Başka var mı sorduğunuz soru?
Ne zaman gelecek bölümler?
Beklemeden.
Vallahi
26 Ağustos.
Bir dakika, bir dakika.
Çağancığım sen söyle.
Ayın 26'sında ya da 27'sinde 1071 geliyor.
30 Ağustos değil mi? 30 Ağustos değil mi?
30 Ağustos'ta da
Tamam, 30 Ağustos'ta
Evet.
aynen Zafer.
yayınlanacak inşallah.
Daha mantıklı.
İnşallah.
Yani ben size şöyle diyeyim, bu yıl gelecek. O kesin. <laughs>
Bu ay gelecek abi. Evet. Bu ayın sonuna doğru gelecek.
Bu ay değil.
Bir sonraki ay.
Temmuz'da değil mi?
Hadi bunu şimdi tartışalım herkese. Ne zaman gelecek? Yakın bir zamanda gelecek.
Evet.
Başka.
Yağız kaç yaşına girdi? İnanamayacaksınız, 4. Var mı güzel çarpıcı?
Nasıl yapacağız? Risk alalım mı? Alalım.
Dur.
Kapanış.
Hadi hep birlikte bir daha gidek gidek yapalım mı?
Yapalım.
Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana sıcak derler, ey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana sıcak derler, ey kardeş gel gidek. Çok iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir süre el sallayacağız böyle.
Görüşmek üzere.